Evet sayın seyirciler, ASMMMO 2025-2026 geleneksel futbol turnuvasında Çarşı Turkuaz ekibiyle karşı karşıya geldi. İyi geçen bir mücadele, 3-0'lık bir skor. Çarşı sahadan galip olarak ayrıldı. Bu 3 golün ikisinde Eyüp'ün katkısı var. Bugün iyi bir performans sergiledin. 2 de golün var. Neler düşünüyorsun Eyüp?
Öncelikle rakibi tebrik ediyorum. Çok iyi bir maç oldu. Herkesi de çok istekli gördüm. Turnuvaya ara verilince bayağı bir herkes heyecanlanmış. Formalar hazır. Organizasyon için teşekkür ediyoruz herkese. İnşallah kazasız, sakatlıksız, belasız güzel bir turnuva olur. Bu kadar.
Diğer bir golün sahibi de Kürşat geldi. İyi bir mücadele ettin bugün Kürşat. Neler düşünüyorsun?
Uzun zaman sonra tekrar turnuva başladı. Öncelikle özlemişiz. Bu sene yine her zamanki gibi şampiyonluk iddiasıyla başladık. İnşallah ilk maçı yendik. Son maçta da şampiyonluk maçını yenip kupayı kaldırırız sonunda, özlediğimiz kupayı. Herkesin ayağına sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Biz rica ederiz. Başarılar dileriz.